Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir tanıtımla e, merhaba demek istedim. E, çok incelediğim ve gerçekten bu süreçte benim için de önemli bir yere sahip olan buharlı bir temizleyici arayışındaydım. Koronavirüse etkili olduğunu incelemem sonucunda anladıktan sonra e, almaya karar verdim. Tabii ki piyasadan araştırdığınız zaman birçok modeli, birçok e, şekli var ama ben sertifikalı olmasına özellikle dikkat ettim. Koronavirüs sürecinde ona etki ediyor olması ve onu e, temizliyor olması da benim için önemliydi. Bugün kargodan geldi ve ben de heyecanla hemen açıp sizinle paylaşmak istedim. E, deneyimimi tabii ki ürünün yorumlarını da inceleyerek okuduktan sonra kendim de deneyimleyeceğim. Parçaları bu şekilde. Bir Alman ürünü bu arada. Tabii ki piyasada birçok e, buharlı temizleyici var ama benim bunu tercih etmemdeki en önemli etkenlerden bir tanesi özellikle bu virüs sürecinde ona karşı etkili olmasıydı. E, çalışma prensibi konusunda yeni bir video çekeceğim. Onu da sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, ürünü bu şekilde yere aldım. Gördüğünüz gibi aparatları yerde duruyor. İnanın ben de çok heyecanlandım. Ee, bir an önce görmek istedim aparatlarını. Şu görmüş olduğunuz aparatı yine yer olabilir. Ee, yine küçük küçük aparatları var. Özellikle mutfakta şu ince uçlu olan aparat çok etkili olacağını düşünüyorum. Yine aynı şekilde yuvarlak fırça şeklinde bir aparat var. Bu da yine mutfakta ocak kenarında falan kullanılabilir. Haznemiz burada gördüğünüz gibi su bu haznede e, buharlaşacak anladığım kadarıyla. Yine bu şekilde büyük aparatımız da var. Gördüğünüz gibi. E, şu aparata şu takılacak. Benim de e, araştırmalarım sonucunda kullandıkça daha tabii ki e, emin olacağım ne nereye kullanılacak. Dediğim gibi biraz önce Premium serisini aldım demiştim. Diğer serilerde bezlerde e, sayı olarak biraz daha az ama ben Premium'u tercih ettim ki e, daha etkili bir kullanım elde edebileyim diye. E, çok heyecanlıyım çünkü ilk defa kullanacağım. Koronavirüs sürecinde e, ben de hani buna çok önem vermeye çalıştım. Özellikle dezenfektan olayına, ama gördüm ki çok fazla kullanmış olduğum deterjanlar beni ve ailemi sağlık açısından çok etkiliyor. Bunu da ortadan kaldırmak adına böyle bir araçla tanışmak istedim. Araştırmalarım sonucunda da bunun etkili olabileceğini ve benim arayışıma e, yön verebileceğini düşündüm. Evet, aparatları buraya sıraladım. Şimdi bu yer bezi, bundan iki tane var. Bununla ocağı silebiliyorum. İçine geçireceğim.
Şunlar işte lavabolar olabilir. Şu klozet için olacak. Ucuna takacağım. Şu şekilde klozetin o ince olan yerlerine denk gelecek. Evet, cihazımızı çalıştırdım. Bekliyorum şu anda. Kırmızı ışık yanıyor. Yeşil ışık yandıktan sonra çalıştırmaya başlayacağım. Evet, şu anda yeşil oldu. İşleme başladı. Fıs şeklinde yapmam gerekiyor buharını alabilmek için. Evet, temizliğimize başladık. Buharı yere vererek gördüğünüz gibi temizliği yapıyorum. Evet, şimdi aygazı da bu şekilde temizledikten sonra işlemi bitiriyorum. Kapılara da aynı işlemi uygulayabiliyorum. Böylece buharla tüm noktaları temizlemiş oluyorum. Evet, bu aparatla da ulaşılması zor olan yerlere buharı püskürtüyorum ve istediğim şekilde temizliği yapmış oluyorum.